Kezban ve Mehmet Burdur. Nasıl tanıştınız?
Çatıda oldu. <laughs> Orada tanıştık. Ama doğruyu söylemek gerekirse orada tanıştım eşime. E, orada tanıdım yani. Birini kiremit döşemeye gittiydim, evet.
Çatıda.
Kiremitin başını kiremit döşemeye gittiydik annemle. O da geldi arkamdan. Orada tanıştık.
Kiremiti siz döşüyorsunuz.
Evet.
Yok yok yok.
Senin ne alakan var?
Baş.
Beni bakmaya gelmiş.
Çatıya.
Evet.
Ben bunların köyünde e, şirkette çalışıyordum. Akşamları bunların köyüne iniyordum. Bu anda ben bunlar geçti dedim ya. Allah Allah.
Aa. <laughs>
Ben bir tuhaf oldum.
Ona
Seni görür görmez nasıl sararmış, solmuş.
e, sarardı, soldu. Şaşkınlığından beni üçer tane kiremit değdi oldu. Ben kaldıramam aslında ama değdi, ben kaldırdım bayağı.
Dedi ki merhaba ben Mehmet.
Yok, o kadar tanışamadık canım, annemgiller vardı.
<laughs> Ne kadar tanıştınız? Gördünüz birbirinizi.
Sadece gördük. O beni gördü, ben onu gördüm. Sonra tabii isteme oldu.
Hoşlandın.
E, herhalde yani. Büyük yani.
Ezgi nasıl tanıştın?
Aynı iş yerinde çalışıyorduk.
Hah.
Volkan tuvalete gidip gelirken görmüş beni. Baktım tuvalete gidiş gelişleri arttı ee, zamanla.
Evet, günde on kere tuvalete çıkar mı bir insan?
Ee, tuvalete yakın bir yerde mi çalışıyordun?
Baktım ki bu çocuk sürekli gün içinde o tuvalete gidiyor, beş dakika sonra diğerine gidiyor.
Yazık dedim, prostatta ciddi bir problem var.
Evet düşündüm, bir hastalığı var diye düşündüm. Meğer değilmiş, meğer beni görmüş. Bir gün standa geldi, oturdu, konuştuk.
Volkan böyle çişe giderken Ezgi bakıyor filan falan. <laughs> Orada ateş bacayı soruyor.
O zaman hayırlısı olsun dedim. Masadan kalktım ve elimi uzattım. Anlaştık bayağı.
A- anlaştı sanki bütçe toplantısı gibi. Yüzde kırk alırım net kardan, tamam yüzde altmışı da.